Neyse 3. maçta da Akai oynayacağız artık. İki maç win gittik. Bu maç biraz sıkıntılı rakip. Ses, Cecilion, Lance ve Esmeralda tam tilt. Riske mi alsam acaba diye düşünüyorum da neyse ya. Almıyorum. İmparatorluk suikastçısıyla oynayacağım abi. Aynaları sandım lan. Bak 3 tane saf var. Orman?
Her oyunu farklı kostüm.
Orman almamış adamlar.
Rakibin ormancısı nerede oğlum?
Helcurt çalar, oynarsa çalar.
Helcurt'un çalmasından ziyade zaten full stun olduğumuz için bence şey aldılar.
Lancelot AFK.
Lancelot AFK
Ha, o yüzden mi?
O geldi.
düşmüş.
Düşmüş oyundan.
Heh, geldi. Ama ormancıları yok abi. 3 tane saflaştırma var. Bu da bizim için bir sıkıntı.
Kırmızı mı bassak ya direkt biz gidelim.
Vallahi bana uyar. Ben yapıştırırım ayakkabımı abi. Giderim. Yalnız bir şey diyeceğim. 4 şey var karşıda. AP. Full AP'lere yapışın.
Çok kırılıyor mu? Sıkıntı yok.
Ama saflaştırmaları var. Ben pek bir şey yapamayacağım ki bu saflaştırmalara karşı ya.
Mars'taki koloniden bağlanıyor adam.
<laughs> Aynı Ali gibi. Oğlum ben hiçbir şey yapamayacağım bunlara ya.
Abi ben
Yo Ali herkesin önünde bağlanıyor.
Oo, çok sıkıntı.
Hayır.
Neyse gelin bakalım bir. Nereye basalım? Maviye çökelim.
Karşı Esmer yayıncı. Tamam.
TM.
Yayıncı fokus yapıyoruz o zaman.
<laughs> Bize yapınca biz küfür ediyorduk kanka, gerek yok.
eve yardım edeyim ya. Ha, İstemiyorum.
Ne yapıyorsun oğlum orada? Gel sen buraya, bizim yakınımızda dur. Biz şuraya kesip direkt maviye çökeriz diyelim.
Okey. Baskın alsaydım keşke.
Yok, bilerek almadım ya.
Maviye mi çökeceğiz?
Evet.
Yok mavide kimse, vurun abi. Onur şu çalıya girsen gözükme işte. Sen gözükmemen lazım.
Sıkıntı yok kanka, ben bilerek iki bıraktım kendime.
Neyse kırmızı var ya.
Tamam alın artık. Heh, süper. Bunu al.
Şunu da alın da hareket hızı var.
Tamam güzel. Kimde kaldı lan?
Her şeyi ben aldım.
Kasıl işte oğlum.
Tamam oğlum sen kasıl, senlik bir şey yok.
Sen vuracaksın zaten. Biz mi vuracağız?
De bizden First Blood'ı kim verdi, ben ona şaşırıyorum. Silvanna.
Şeyi bana verdi.
Silvan'la.
Gel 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 gel.
Uranüs'ün canı çok az. Öldü o öldü.
Abi Silvan'la ona rağmen ölüyorsun ya.
Güzel güzel. Al şu yengeci.
Abi ya var ya. Al yavru ceylanım. Alalım lan buraya gel.
Ben base atıyorum.
Base atma istiyorsan.
Manam sıfır kanka. Sen al.
Tamam ben alıyorum o zaman.
Sen 4 ol.
Ya Silvanna'ya bırakmak istiyorum da adam.
Direkt aşağıya. 4 ol direkt bak aşağıya.
Abi dakika 2 olmadan 2 kere öldü herif ya.
Bak Esmer'den önce 4 olacaksın Onur.
Biliyorum.
Ali geldim. Bekle biraz.
Ultim yok ama.
Olsun önemli değil ya.
Ih bende kaldı. Saflaştırmanın yararları.
Tamam bitti çık. Can yenilemesi de bas.
Vurun abi. Herkes ne kadar vurursa o kadar iyi. Oh goldları kes.
Tamam çık.
Sen attı ya. Keserdik.
Lancelot niye burada gözüktü lan?
Kes onu. Base attı bunlar.
Lance bir şeye sinirlendi galiba.
Tamam, ben de ya lagı var onun. Bak Ali buradayım.
Zannetmiyorum kanka. Lago olsa buralarda dolaşmazdı.
Yeni gel.
10 saniye ulti abi. Geldi Esmer. Mavileri çıktı.
Maviye gel Onur.
Geldim.
Sıkıştır onları. Dur burada.
Ultim yok.
Al abi sen. Ulti at, ulti at.
Aşağıdalar ya.
Alın alın siz alın.
Sen al sen.
Ben mi alayım? Tamam.
Geliyorlar geliyorlar.
Ben alacaktım. <laughs> Alamadım.
Gelmiyorlar mı? Belki kalmış. Gelin abi.
Onu ben daha şeye vurana kadar gerek yok.
Abi.
Eyvallah Main Kagura, teşekkürler. Gidelim abi şuraya. Oğlum iki kill'in de bende kalması. Maviyi de alacaktım da işte maviyi tuttular. Only Freya'da kim var şu an, Ali mi? Ya Ali var. Yunus gel. Ya abi bir şey diyeceğim. Yani Silvanna'nın oynamaması lazım. Silvanna'ya yazsanız abi oyundan çıksın. Adamlarda da Lancelot zaten pek bir işe yaramıyor. En azından abi
Cecilion'a görüş veriyorum ben.
Ben açıyorum kuleleri.
Ha patlama Jop'u öldü. Ya gerçi Job çıkmamışım, götümden sallıyorum.
<laughs>
Cece'ye gidelim. Cece'ye bırak burayı ya.
Hangi Cici? Mustafa Cici. <laughs> İğrenç esprilerde bugün. Şunu al.
Bak görmesi imkansız mesela. Gördü ama.
Görmedi oğlum.
Yine Uranüs'e gidelim. Kesin yine şurada mı? Aynen yine burada.
Abi geliyor gidiyor zaten, o Silvanlı'yı kesiyor. Silvanlı için doğmuş.
Aynen şu Uranüs'ü kastırmayalım ya.
Dur ben onu çıkartacağım şimdi. Şunu bir kesin abi. Tamam güzel.
Ali biri döndü galiba sana, dikkat et.
Çok saçma hero ya.
CC yok bak.
Buraya girmeye gerek var mı? Bence girmeyelim. Redlerini alıp uzayalım.
Ali Kaplumbağa'ya gel abi.
Geleyim.
Lan red'i alacaktım, alamadım ya.
Tamam ben base atıyorum abi.
Bizim midi kim almış lan, haberim yok.
Ben de görmedim o ara, bakıyorum.
Oo hepsi geldi.
Of of of. Çok iyi. Uranüs de gider. Silvan da gene ölmüş.
Bence de
Silvan da şey değil mi ya, bot?
abi bot daha iyi oynuyor.
Öyle mi diyorsun? Özür dilerim.
Bota hakaret etme.
Botlar, sizlerden özür dilerim.
İyi oynadı lan. Lan saf bastım yanlışlıkla, can basacağım.
Gelir illaki buraya birisi, bekle.
Gelir gelir.
Mavi çıktı ama. Gördüler beni.
Ali'ye giriyorum ben.
Tamam. Silvan'la kardeşim bak o adamı ölme artık. Rica ediyorum. Tamam orası bitti gibi sanki.
Öldü mü?
Midi alsak mı artık?
Mavi var Ali. Ben alayım bunu ya.
Şu midi alalım ya.
Alırsın abi. Ben kule açacağım full.
Yunus şu midi alalım mı?
Gelecekler. Ali'ye gelecekler kesin.
Kanka gelseler de bir şey yapamazlar ki.
Aa ne öldü ya. Ne öldü abi.
Bak geliyor. Ultisi yok CC'nin.
10 saniye ultim geliyor.
Güzel.
Kaçamaz senin stun'ından.
Tamam kuleyi alalım.
Gelin
Kule gitti.
Bir de gelin.
Geleceğim şimdi. Esmer burada.
Esmer de sattı.
Öldü bu.
Stun yedi o.
Tamam, çok güzel.
Bu da stun yiyecek.
Yok yok yok.
Yemedi.
Yese de şey yapmaz, fayda etmez.
Yavaş yavaş. Yavaş.
Hakan yavaş. Sal abi, az canım var. Redlerine çökün. Geliyorum.
Görüş veriyorum ben.
Çıkarmam.
Hemen geleceğim. Üstte abi bir şey var lan.
Üstte çok minyon var. Çok
Bir item var yukarıda.
Git şeyi al sen. Kaplumbağayı al.
Kaplumbağayı bıraksak mı?
MVP sen ol bak 5-0'sın.
Ağlamıyorum. Soğan gözüme dokundu. Ultiyi koydu abi direkt. Kaçıyor lan. Öldü o seç. Süper.
Yok ettim.
Eyvah.
Ali'yi koru.
Abi hadi. Daha da tanklayamıyorum artık.
Dünyayı koruma verdim.
Ciğerim soldu. Yani bir 4-5 hit tanklayabildim ancak.
Kim hayatta lan?
Lance oynamıyor ya, bıraktı.
Lancelot da AFK.
Küfürleştiler muhtemelen.
Bizimki anladı oynamak.
Ben de chat kapalı ya.
Nerede?
Aha güzel. Evet, 3. maçı da tamamladık. 3. maçta win geldi. Adam artık ne yaptılarsa adam AFK kaldı.
Yok, taraftan.
Güzel abi, herkese like. YouTube sizler de bize like atarsınız. Hadi bakayım. Evet, geldim. Ben mid oynamıyor muyum? Akai uza. Facecam'i bilerek kapattım. Şu maçı bir tamamlayayım. Açacağım tekrar geri. Wait me. Helkurt sakin. Oğlum adamlar 3 bit yapıyor ya. Sokacağım gene 3 biti kim çıkarttı başımıza ya.
Oo baby, tamam. Sakin. Sakin. Bak 3. maçımızdayız daha. Kankam dur ya. Bu kadar heyecan. Bu kadar ki niye? Roger yok burada. Dur kaçma.
Basarlar diye size yakın oynuyorum ama.
Gerald geliyor.
Ya üçlüler bir de arkasını aldı Estes'i de fark etmez.
Burada Q yok.
Biz ikiyiz de burada iyi idare ediyoruz açıkçası.
O yine şu Crash'i banla.
Hadi hadi hadi. Nice baby. Come on.
Erkut red'de.
Gidemeyiz oraya. Abi size bir şey söyleyeyim mi? Bak bu Estes oyunun ilerleyen dakikalarında problem çıkartacak. Galiba bunda safı var. Ben bir base atıp geliyorum. Abi Helcurt zaten midde early'de pek bir şey yapamıyor da late'e kalırsa ezer gibi geliyor. Oh derken Freya combo mu? Kusa döndüler galiba. Anam adama ne vurdular be. 1, 2, 3.
Mid'e geliyorlar.
Kufra burada, hop safımı bir koyayım da şöyle. Tam atlarken gördüm ha. Aa kör oldum. Gözlerimi bana geri verin çabuk. <laughs> Erkurt. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Aha. İşte tamam tamam abi, vallahi şaka yaptık. Dur ya. Yunus.
Ben öldüm galiba.
Tut.
Bozdum bunu.
Abi 3 tane ulti yedim ya.
Lan nasıl vuramazsınız ya?
Abi. Estesleri veriyor canı, veriyor canı.
Sen de alma. Akai dalsın. Adam çıkartırsa.
Estes yanda atlamayı bekliyor galiba ya da base attı. Base efektiydi o.
Akai'ye güvendim öyle girdim.
Aha burada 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 atlıyor. Hadi lan oradan. Ultiyi bastı o. Hadi be.
Yani
280 can kalet geldi.
adam burada şey alıyor bak.
Q da yok, Q da yok.
Kaplumbağayı alıyor. Aldı bile.
Q mid'de.
Hadi abi vermeyelim bu maçı ya. Adamlar aktif oynuyor yalnız, bilginiz olsun. Sürekli lane transına geçiyorlar abi. Adamlar her yerde. Kur her yerde gibi oldu bu.
Adam 7 level olmuş.
Şerif'i ezdim abi burada.
Tamam onları bir posta geri çevirdim de. Şunu alsana Ali.
Tamam güzel, size oynayacaklar. Alt lane'de kim var bizden? Biri gelecek oraya.
Yok yok.
Ultim 10 saniye geliyor.
Kaçtılar abi, tamam. Helkurt yok piyasada. Alttan geliyorlar. Şşt, Akai geldi. Tamam gel abi, biz burayı bırakmayacağız. Sen git sen. Şu Akai'ye yazsınız abi, şey yapsın. Ganklesin sağ solu.
Oho abi bu ne ya?
Adamlar bir gelmiyor, 3-4 kişi geliyor. Çok tuhaf ve şeyleri de yanlarında, SS'leri de yanlarında. O yüzden Akai'ye ben şey diyorum. Ganklesin sürekli. Lan! Ay elimin ayarına sok. Tövbe ya Rabbim şimdi ya. Yanlışlıkla ultiye bastım abi klavyeden. Koyayım ya. Of. 2'ye basayım derken 3'e bastık. Babaya koyayım ya.
Sen taşak geçiyor ama. <laughs>
Ne o?
Estes gülüyor diyorum sana.
Ne yapayım oğlum, klavyeden bu kadar işte. Yanlışlıkla bastım. Bilerek mi bastım? Oğlum adamlar dörtlü geziyor. Baksana SS'lere full can veriyor. Gelin. Ne yapayım?
Buraya geliyorlar.
Atlayacak o. Öldü o. Hadi. Ya hay senin estesine be kardeşim.
Kestim ben bunu.
Of. Oğlum.
Oğlum itme lan adamı.
Hadi Guşen.
Öldü o.
Ha?
Süper. Tamam sattılar ama red gidiyor.
Aldım ben kuleyi.
Şey aldılar, turtle aldılar onlar da. Şu Freya'yı darlayın ya. Yunus Ali. Fight'larda şu Freya'yı darlayın.
Buraya da
Şey Freya'yı diyorum ya, Estes'i darlayın. Kafa gitti yemin ediyorum.
Yandan gelecek biri geldi.
Geldi, hepsi geldi.
Solda var.
Adam 11 level olmuş.
Abi can gitti.
Tankları yok. Ya yok abi. Rus yok.
Abi Gus olsa da zaten oraya pek bir şey yapacağını düşünmüyorum.
Mavi gitti.
Yemedi vallahi içeri girmeye. Yavrum yanına dikkat et.
Ali burada.
Ulan milletin Gus'u var da delik deşik eder. Gus dikkat et
Öldü bu.
Çok çok geziyorlar ya.
yavrum.
İttirmemiz lazım abi.
Abi bak dörtlüler midde yukarı çıkıyorlar. Dördü birlikte hem de.
Git hadi git. Geliyorlar bak.
Alo.
Oraya geliyorlar galiba.
İtiyorum abi. Yetmiyor ki.
Firiya geri kaç Firiya. Geldiler abi. Ben de arkalarındayım, hemen geliyorum.
Ultim geliyor. 5 saniye. Tuttum 3 kişi.
Hadi Kalet öldü.
Mavileri var.
Kalet ölüyor. Kalet öldü. Abi yok artık, çıkmasın oradan da be. Kufra.
Turtle.
Gitti. Çık abi turtle'ına.
Kırmızılarını da alın.
Benim şey atmam lazım. Bir geliyorum abi.
Bu adam bir şey yaramıyor ki. Niye aldı ki Turtle'ı?
Bu olabilir bu arada.
Aldık gibi duruyor ama daha belli olmaz tabi. Adamlar toplu oynuyor da hatalarına bakar yani, ufak bir hata yapmaları lazım.
Evet. Aykut burada. Bana geliyor hepsi.
Mid'de geldiler.
Lan ne çok vuruyor ya.
Öldüm ben ya. Akai yoktu, şu arkadan dolaştı. Tamam neyse, yapacak bir şey yok. Bu da ne vurdu abi, ne kasmış olabilir ki diyeceğim de şey var, %6'sı var herifin. Bir umutsuzlukla mahvetti. Abi ben sola gezmemem lazım ya. Çok CT var. Helcurt, Chu, tekler valla.
Yunus ayrıl oradan. Artık sal orayı gel. İki kule açmışsın zaten. İttirme oraya artık. Toplu gezelim. Şimdi de açalım, rahatlasın bir. Akai atla artık adama.
Hepsi bitti.
Akai burada birini tuttu ama Halif. Oo.
Çok iyi abi.
Çok çok slow yedim.
Olsun. Aldık her şeylerini.
Kuleye vursun biri bak.
Abi kahretsin oldu lan.
Vuramıyorsun kankam, öyle vursun olmuyor işte, vuramıyoruz ki.
Ah be, yetişemedim. Ben üstü açayım bari.
Yo, ben buraya uyuz oldum ya, ben buraya yardıracağım.
Bak beni gör.
Aldım ben midi. Siz görün abi burayı.
Geliyorum.
Estes, Estes, Estes. Ah be. Aha Freya gitti.
Ama bana mı attın sen ya?
Çok iyisin. Tam öldü bu. Nice.
Ah, saniyesi ölmüştü birisi.
Lord mu yapsak?
Yetmez.
Hel de yok. Gel gel.
Hadi al onu. Dur bir dakika. Ya mana yok. Bekle, ultiye de 17 saniye var kanka. Şeyde gelsin Gus ha.
Kestim bile kestim. Ne 17 saniye sana.
Ya şu mavisini çaldı aslında. Ben alsam ne olur? Aman bırakırsın ha kardeşim. Aman. Top change'i yapıyoruz abi. Şuraya bak, 9 asist. Daha henüz kill yok. At bakayım. Şerefsiz ileri atacaksın, geri değil. <laughs> Ya oğlum. Ne değişik adamsın. <laughs> Milletin cavitler neler yapıyor?
Siktir lan, ben taşıyorum ama konuşma.
Ya ağlama be. Küfür etme terbiyesiz insan.
Bak bak bak. Akai'nin ultiye bak, change ultiye bak.
Ya abi.
Roger'ın
Aha beni atmadı. Adamın dibi be. Kaçın oradan. Hadi güzel tuttu. Yunis al onu. Nice.
Oha oha. Ya.
Göremiyorum. Görüşüm kapalı.
Bir canla kaçtı Erkut.
Lan atma.
Abi Lord Lord Lord.
Babaannene kayayım. Bak ulti kaydı gene.
Aldık abi burayı, bir saniye.
3 de gitti.
Kim lan o?
Lan yardım edin.
Buradayız ya oğlum.
Aykut tek attı.
Atar o bir el kurt. Fiskeyi atmak zorunda kaldı abi. Nice. Tamam. Şu minyonları kesin. Aldık.
Lan.
<laughs> Dur kuleye fokuslanacağım bir dakika. Tamam bitti. Güzel maçtı. Tamam son anda 2 kill alarak abi 0-1'den çıktık. Güzeldi. Bundan sonra kill peşinde koşmuyoruz. Evet 4'te 4 yaptık abi. Devam.
Her dakika 4 kişi gelip öldürdüler beni ya.
Bak asistlerin bir işe yaramış abi, MVP verdi.